Merhaba, Hicri yılbaşı münasebetiyle hicretle ilgili bazı mucizeleri nakletmek istiyorum inşallah. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den hicret ettiği ve küffarlar takibe çıktıkları vakit Sebir namındaki dağa çıktılar. Sebir dedi: "Ya Resulallah, benden ininiz, korkarım benim üstümde sizi vururlarsa Allah beni tazip eder. Onun için korkarım." Cebeli Hira çağırdı. "Ya Resulallah ileyye, bana gel." Bu sır içindir ki ehli kalp Sebir'de havf, korku, Hira'da emniyet hissederler. Bu misalden anlaşılır ki o koca dağlar birer müstakil abdidir, müsebbihtir, Allah'a tesbih ederler ve vazifedardırlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanır ve severler. Başıboş değillerdir. Evet, yine manevi tevatür derecesinde bir şöhretle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekri's-Sıddık ile küffarın takibinden kurtulmak için tahassün ettikleri Gâr-ı Hira'nın kapısında iki nöbetçi gibi iki güvercin gelip beklemeleri ve örümcek dahi perdedar gibi harika bir tarzda kalın bir ağla mağara kapısını örtmesidir. Hatta Rüesai Kureyş'ten Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle Gazve-i Bedir'de öldürülen Übey İbni Halef mağaraya bakmış. Arkadaşları demişler: "Mağaraya girelim." O demiş: "Nasıl girelim? Burada bir ağ görüyorum ki Hazreti Muhammed tevellüt etmeden, daha dünyaya gelmeden bu ağ yapılmış gibidir. Bu iki güvercin işte orada duruyor. Adam olsa orada dururlar mı?" diye meşhur bir hadise naklediliyor. Yine Ehl-i siyerin bütün muteber kitapları haber veriyorlar ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekri's-Sıddık ile beraber hicret ederken Atiket binti Halid-i Huzaiye denilen Ümmül Mabed hanesine gelmişler. Gayet zayıf, sütsüz, kısır bir keçi orada vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Mabed'e ferman etti: "Bunda süt yok mudur?" Ümmü Mabed demiş ki: "Bunun vücudunda kan yoktur. Nereden süt verecek?" Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gidip o keçinin beline elini sürmüş. Memesini de meshetmiş, dua etmiş. Sonra demiş: "Kap getiriniz, sağınız." Sağdılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekri's-Sıddık ile içtikten sonra o hane halkı da doyuncaya kadar içmişler. O keçi kuvvetlenmiş, öyle mübarek kalmış. Mucizat-ı Ahmediye'de geçen kısımlardan bir kısmını nakletmeye çalıştım. Hicri yılbaşınız mübarek olsun inşallah. Cenab-ı Hak hayırlara vesile etsin inşallah. Yeni bir hicri yılı hakkımızda bereketli ve huzurlu kılsın inşallah. Kalın sağlıcakla.